Ulan geçsene kaleye!
Ne yapacağız kalede?
Ispanak ekersin, iyi mi?
Ebe gümece eksem olmaz mı? Bizim manavda daha pahalı. <laughs>
Başlatma şimdi! Geç kaleye!
Antrenörle atışıyor. Takımın moralini bozacak. Ne oldu bu çocuğa böyle?
Bırak şunu Allah aşkına.
Ekranda renkler karıştığı için takımlar forma değiştiriyorlar.
Aa, Şaban! Vay canına! Beni Almanya'ya gidiyorum diye kandırdı.
Ne Şaban'ı abla? Bülent o ya! Kaleci Bülent, kaç milyona transfer ettiler onu?
Ulan Şaban! Ben sana gösteririm gününü!
Ay aslanım damat! Bak gördün mü nasıl da eliyle oyun kuruyor.
Evet, evet.
Aslanım damat! Kim abi?
Ey babam ey, kesmece bunlar, kesmece!
Allah!
Aman da aman!
Eşşoğlu eşek! Arkadan niye karpuz atıyorsun? Hayvan oğlu hayvan!
Küfredersen atarım dışarı.
Astır ulan! Hürriyet kartı mı? Ne olacak yani, bende de var. <laughs>
Bak bak Allahsıza bak, yakacak çocuğun başını.
Maçtan sonra görürüm ben o hakemi.
Bak gene üzerime geliyor. Fena olacak vallahi. Ulan üstüme üstüme ne atıyorsun? İt oğlu it!
Küfür etme Bülent abi.
Eşşoğlu eşek! Hep kafama atıyor topu ya!
Hocam bak ne diyor hocam!
Oo, penaltı verdi! Ulan Allah kahretsin seni İbni hakem senin!
Şimdi gösteririm kırmızı kartı ha!
O hangi gazetenin acaba?
Moralimi bozuyor hocam. Çal düdüğü de zımbalayayım şunu. Nasıl olsa geçireceğim, hiç merak etme Bülent'ciğim.
At ulan! Bizim karpuz sergisinde senin gibi beşini havada yakalamışım ben. At bakayım hadi.